Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bu kırmızı içeceği göstereceğim. Aslında sağlıklı bir şey. Size böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi alev gibi bir şey. Ne olduğunuzu tahmin edin ve yorumlara yazın. Videoyu durdurup yorumlara yazın. Söylüyorum. Bu kızılcık meyvesinden yapılıyor. Şöyle içeyim. Gerçekten çok lezzetli bu arkadaşlar. Böyle lezzetli bir şey görmedim hayatımda. Siz de yapabilirsiniz. Kızılcık meyvesinden yapılan bir şey bu. Çok lezzetli bir şey. Hem de sağlıklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.